Çin'in sanayi ülkelerine parmak ısırtan çift haneli büyüme oranı son 8 yılın en düşük seviyesine iniyor. Ulusal Halk Kongresi'nin Pekin'deki yıllık toplantısının açılışında konuşan Başbakan Wen Jiabao, geçen yıl %9,2 olan ekonomik büyüme oranının bu yıl %7,5 olacağını açıkladı. Bu yıl %4 enflasyon hedeflendiğini belirten Jiabao, ülkenin geleceği için iç tüketimin artırılması gerektiğini söyledi. Dünyanın ikinci büyük ekonomisi olan Çin'de hükümet geçen yıl bu sene için %8'lik büyüme tahmininde bulunmuştu.
U.S. officials have long pressed their Chinese counterparts to let the currency, the renminbi.
Küresel krizle birlikte Avro bölgesindeki kriz, Çin'in en önemli pazarı olan Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkelerine ihracatını yavaşlatmıştı. Bu toplantı yıl sonunda Çin Komünist Partisi'ndeki liderlik değişimi öncesindeki son Ulusal Halk Kongresi oluyor. 3000 kişiyle dünyanın en büyük parlamentosu olan Çin Ulusal Kongresi'nin rolü çoğunlukla Komünist Parti kararlarına nihai onayın verilmesiyle sınırlı. Silahlanmaya yıllardır büyük bir bütçe ayıran Çin, gelecek yıl askeri harcamalarını %11 artıracağını da açıkladı.